Bir formül bulmalıyım. Bir formül bulmalıyım. Buldum.
Ayhan hocam. Hocam arkadaş başını çarptı.
Başını mı çarptı?
Evet.
Nereye çarptı?
Ee, şey hocam, başka bir arkadaşla kafasına çarptı da başka bir arkadaş.
Ne oldu oğlum sana?
Hocam kuş. Kafamda kuşlar uçuyor hocam.
Nasıl oldu bu?
Ee, şey hocam, e, bu sınıftan çıkıyordu hocam. Ee, başka bir arkadaş da e, şey Şerif Hoca geliyor diye e, sınıfa koşuyordu. Hocam e, çarpıştılar sonunda.
Ee, diğeri nerede o zaman?
Hocam, hocam onun çok fazla tutanağı var diye gelmedi.
Ağrıyor mu oğlum?
Hocam kuş. Sürekli kuş görüyorum.
Tamam. Alın bunu Şükrü Hanım'a götürün.
Ee, şey hocam, e, ne diyeceğiz?
Siz götürün, o bilir.
Hı, tamam hocam.
Bir daha da böyle koşmayın. Dikkatli olun biraz. Allah'ım ya. Kızım sana ne oldu?
Hocam arkadaş ayağını burktu.
Oturun şuraya, of. Bu kaçıncı burkuşun kızım? Gelin. Oturtun şunu oraya. Şuraya oturtun. Kızım sen beş dakika burada otur, birazdan geçer. Oğlum sen nasılsın?
Daha iyiyim hocam. Bisküvit olaydı iyiydi.
Tamam. Kızım senin koluna ne oldu?
Kanıyor hocam.
Pamuk.
Al hocam.
Kolonya. Pendiriyotu hazırla.
Aa! Hocam
Sakin ol. Dur dur dur. Bitti bitti. Dur dur.
Hocam.
Aa. Acımayacak. Dur bekle bekle bekle. Hemen hemen hemen.
Hocam yanıyor.
Bekle bekle. Dur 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 dur. Dur dur bitti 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 bitti. Ha, ha.
Aa.
Bitti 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 bitti.
Ay.
Bitti bitti. Sakin ol sakin ol sakin ol. Geçecek geçecek geçecek.
Hocam yanıyor.
Bekle. Sen böyle tut üstünde.
Aa.
Beş dakikaya geçer bu. Tut tut tut. Bitti bitti.
Hocam.
Ha.
Yaşayacak mıyım hocam?
Oğlum. Sen bu kafayla pek yaşayamazsın.